Gir.
Beni görmek istemişsiniz.
Buyurun gelin. Bu sizin.
Nedir bu? Yoksa beni...
İçinde banka cüzdanı var. Adınıza bankadan hesap açtım. Maaşınızı buradan çekebilirsiniz. Buyurun.
Beni bunun için mi çağırdınız?
Siz ne sanmıştınız?
Hiç, ben şey... Şaşırdım da. Yani buna hiç gerek yoktu. Ben daha yeni işe başladım. Hala deneme süresinde sayılırım.
Deneme süresi falan yok. İşe alındınız. Burak sizinle mutlu. Ben de mutluyum. Yani bir baba olarak mutluyum. Gözlemlediğim kadarıyla işinizde oldukça iyisiniz.
Teşekkür ederim.
Ne iyi ettik de geldik. Çok iyi geldi deniz havası.
Bir gün beraber balık tutmaya da gelelim.
İkimiz mi?
Hı hı.
Ben ne anlarım balık tutmaktan.
Olsun. Sana ben öğretirim.
Yakaladığım balıkları geri denize atarım ama.
Olmaz. Ne anlamı kaldı ki o zaman?
Ya ne yapayım, bile bile bir cana kıyamam ben. Aa, <laughs> ya Nejat ne yapıyorsun?
Dur. Saçların yüzüme dolan.
Ben daha evlenmeden saçımı yolmaya başladım. Bir de evlensek neler yapmaz.
Asla.
Saçının teline bile zarar vermem.
Nejat.
Söyle bir tane.
Hani beni istemeye gelecektin?
Geleceğim. Geleceğim de işte korkuyorum.
Neden? Yapma. Ne zaman canın sıkılsa şu yüzükle oynuyorsun. Nereden bu yüzük? Senin için çok değerli olduğu belli.
Baba yadigarı. Çok kıymetlidir benim için. Bir maaşım bir de bu yüzük var. Başka hiçbir şeyim yok. Acaba baban seni benim gibi bir çulsuza verir mi?
Benim babam dünya iyisidir. Parada pulda gözü yoktur ki hiç. Tek benim mutlu olmamı ister.
Sen peki? Sen ne istersin?
Ev. Apartman dairesi değil ama.
Villa mı?
<laughs> Ya ne villası? Tek göz odalı, başımızı sokacak bir ev olsa yeter. Küçük bir bahçe şart ama. Çiçeksiz yapamam ben.
Nasıl yani? İstediğin şey, en çok istediğin şey bahçeli bir ev mi?
Değil.
Ne peki?
Sen ne saray, ne han, ne hamam. Dünya bir yana, sen bir yana.
Güzel Fidan. Siz iyi misiniz?
Ee, iyiyim, sağ olun. Ee, ben gidebilir miyim? Burak beni bekliyor da.
Tabii, tabii.
Bu ne Nejat?
Ben söyleyene kadar gözlerini açmıyorsun.
Daha ne kadar bekleyeceğim?
Bekle.
Hadi ya, vallahi öldüm meraktan.
Aç.
Nejat?
Nejat, inanamıyorum. Çok teşekkür ederim sevgilim.
Çok güzel, muhteşem.
Muhteşem değil. Sen parmağına takınca muhteşem oldu.
Çok pahalı bir şeye benziyor ama bu nasıl aldın?
Parası mühim değil.
Yüzüğün, yüzüğün yok. Sattın değil mi? Bana bunu alabilmek için sattın. Olmaz Nejat, ben bunu kabul edemem.
Alt tarafı bir yüzük. Abartma.
Hayır, öyle değil. Ben bu yüzüğün senin için ne kadar değerli olduğunu biliyorum. Baba yadigarı. Nejat'ım, sen bana kalbini verdin, aşkını verdin. Bu taş parçası olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Bana sen lazımsın, başka hiçbir şey değil. Yüzüğünü kime sattıysan geri al. Ne söylersen söyle, ben bunu kabul edemeyeceğim çünkü.
Fidan'ım. Bazen diyorum ki ben seni hak etmek için ne yaptım?
Gözlerini kapat.
Neden?
Kapat.
Bu nedir?
Aç.
Yüzüğünü verip bunu mu aldın? Neden?
Çünkü bu yüzük senin ailenden kalan tek hatıra. Onu kaybetmene izin veremezdim.
Sen benim en büyük mutluluğumsun Nejat.
Gir. E, siz miydiniz? Buyurun. Kapıyı kapatır mısınız?
Beni çağırmışsınız.
Evet, buyurun. Oturun.
Kusura bakmayın, ben Halide teyzeyi öyle görünce...
Nejat gerçekten bir dinlesen anlatacağım zaten. Nejat.
Özür dilemenize gerek yok. Eczaneye gittiğiniz için size kızmadım. Zaten bu işler için Seher var. Siz yorulmayın. Ben Burak hakkında konuşmak için çağırdım sizi. Durumu nasıl? Burak e, içine kapanık bir çocuktu. Son zamanlarda bunu atlattığını düşünüyorum. Dün istemeden de olsa sesimi birazcık yükselttim. Son zamanlarda yaşanan gerginliklerden dolayı. Bir hışımla oradan çıkıp gitmişim. Burak orada mıydı, değil miydi farkında bile değilim. Kaba saba, kontrolsüz bir babaya sahip olduğunu düşünsün istemiyorum.
Estağfurullah Toprak Bey. İnsanlık hali hepimize olur bazen. Merak etmeyin, Burak odasındaydı, hiçbir şey duymadı. İçiniz rahat olsun.
Dünden bu yana içim içimi yiyordu. İçim rahatladı. Teşekkür ederim.
Ee, Toprak Bey, bu arada söylemeyi unuttum. Bunu sizin için verdiler.
Kim verdi?
Tanımadığım biri. Eczaneden dönerken yoluma çıktı. Almak istemedim ama sizi tanıyor gibiydi. Çok önemli dedi. Vermezsem kötülük edermişim.
Kendi neden getirmemiş?
Çok haklısınız. Ben de aynı şeyi söyledim. Böylesi daha iyi gibi şeyler söyledi. Hali tavrı da bir tuhaftı Toprak Bey. Yani ben de panikledim biraz aslında. Ne yapacağımı bilemedim. Öyle alıp kaçmışım gibi oldu. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Üzerime vazife değil biliyorum. Bu adam belki yalancının, delinin teki olabilir ama hayati dedi Toprak Bey. Yani bunu size vermezsem ya da siz açmazsanız sonra bir şey olursa... Hala kendine gelmedi. Ne olur bir hastaneye götürelim.
Hastane olmaz. Orada güvende olmaz. Neden bilmiyorum. Ama birileri benim geçmişimle ilgili bilgi almamı istemiyor. Onu vuranlar hastanede tekrar deneyebilirler.
Haklısınız, hiç bu açıdan düşünmemiştim.
Eğer ölürse geçmişime dair sır da onunla beraber ölür, gider. Bunun olmasına müsaade etmem. Onu kimsenin bilmediği bir yere götüreceğim.
Bu sır ne olabilir ki? Yani neden geçmişinizi öğrenmenizi istemiyorlar?
Bilmiyorum.
Toprak Bey, yarası ağır değil dediniz ama kendi haline bırakılacak gibi de gözükmüyor. Bu adama bir şey olursa ben bu veballe yaşayamam.
Merak etme, bir şey olmasına müsaade etmem. İyileşmesi için ne gerekiyorsa yapılacak. Teşekkür ederim.
Efendim? Ne için?
Bunlar için.
Rica ederim.
Benim tamamen aklımdan çıkmış. Kanlı kıyafetlerle eve gitseydim şok geçirirlerdi.
Demek doktor durumunun ağır olmadığını söyledi.
Evet. Ama kendine gelmesi birazcık zaman alabilirmiş. Kusura bakmayın.
Neden?
Sizden şüphelendiğim için.
Önemli değil. Kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
Hayır. Cüzdanından kimlik çıkmadı. Telefonu da şifreliydi. Yani kendi söyleyene kadar bir şey öğrenemeyeceğiz.
Aydan Hanım sizi çok merak etmişti. Bir görünün isterseniz.
Haklısın. Çok dikkat çektik. Ama
Ama merak etmeyin. Siz dönene kadar ben burada dururum.
çok sağ ol. Erken gelmeye çalışacağım.
Ateşin yükselmesi normal diyorsunuz yani. Soğuk kompres. Tamam, anladım. Islak bezle alnına. Tamam. Evet, evet ilaçlarını veriyoruz. Tamam doktor bey, görüşürüz. Ateşin yükselmesi normal diyor.
Duydum siz konuşurken hazırladım. Buyurun.
Bayıldı. Sakarlığım üstümde.
Önemli değil. Düşmüş biraz.
Sesi de kesildi zaten.
Ateşten sayıklıyormuş demek ki.
Burak! Nereye gitti bu Allah'ın cezası? Burak oğlum neredesin? Burak! Burak! Burak!
Ya içeri girerse ne yapacağız?
Burak! Oğlum neredesin?
Şunu çekelim yatağın önüne.
Aklımı oynatacağım ya. Hangi cehenneme gitti bu çocuk? Topuklu ayakkabılarla da koşturdu beni peşinden. Oğlum! Ay müştemilata mı girdi acaba? Bir karıştırmadığın orası kalmıştı zaten. Oğlum neredesin? Burak! Oğlum burada mısın?